Abi, milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
Bir tane ondan alayım.
Hüseyin, dursana.
Evet, bugün Buğra Bey evimize geldi, onurlandırdı bizi.
Lan orayı çek, orayı.
Buğra Bey'i
Biliyorum, biliyorum, herkes düşman. Biliyorum, beni sırtımdan çok vurdular. Herkese inat biliyorum. Biliyorum.
Este bara, este hala. Kızım, o bardaktan biliyorsun.
Ay, pardon.
Lan şişeyle getirsin, şişe.
Şişe yok.
Lan şişeyi al dedim araya. Yaklaş. Seveyim mi bu da, ne yapayım? Yes diye. Bayram boyunca sinema kuşağında buluşalım.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum, tamam ya, yine beni bulurlar.
ATV. Buradan ATV'ye sesleniyorum. Senin reklamını yapıyoruz kardeşim.
Sponsorluk alırız.
İban attı sana, para atıyor.
<laughs> Kral espri yaptı.
Şu an herkes bana bak.
Gülemiyorum, kafam ağrıyor. Kardeşim, YouTube'a atmayın lan bunları.
Alo Sweet.
He?
Alo Sweet.
Este bara, este hala. <laughs> Sert, aa, şimdi görüyor Sertaç. <laughs> Evet, yazıyor Sertaç. Sertaç Bey. Bir imza abi. Ne dedi? Çekimde misiniz kanki? Kanki, buradan sana sesleniyorum. Adamsın kanka. Nusret.
Çek kardeşim, çek. Suyun ayarlarıyla oynayacak.
<laughs> Kanka, kafama doğru çekme daha.
Lan
Bak Sertaç yazdı ama. Kesin diyorum ben. Kesin.
Oğlum o yılan, yılan ya şimdi.
Sertaç mı?
Ne?
Gel yaklaş. Seviyor mu bu da? Ne yapayım? Bize mi seviyor bu da?
Kanka çeksin de montajla beni de koyar video.
Benik Afobe attı golünü.
Nasıl? Şimdi gideceğiz.
6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 20 lira 90 kuruş.
Yok.
Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyor. Nereye uçuyor?
Gideceğiz Çin pazarına, anlıyor musun? Remen öyle yaptıydı kanka.
Yılan mı satacağız?
Yok, Çin pazarında hayvan şeylerini deniydi. Çekeyim misin?
Ne?
Oğlum saldırınca. Geç saldırın. Gel, gel. Oğlum bu değil mi?
İsmail abi. <laughs> Waffle'ın kokusunu mu aldı?
Gel oğlum gel.
Bak bakayım. Dalacak bize o. Atla üstüne bakayım. Bak onu. Koş peşine, koş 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 koş. Koş sen. Yap. Yap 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 yap.
Kanka dondu.
Alo, su işte. Haydi. Tamam, şimdi takla at. Haydi bir random hareket yap, random hareket.
Nasıl yapacağım ben?
Abi işte, saçmala, saçmala abi, saçmala.
Şükür ederim Rabbime, silahım var bile, sıkarım kalbine. Yaz yine yeni beste, flow'da var sesle. İster Mero'da ya da Enes'te.